Cozmo. Cozmo. Uyan artık. Cozmo. Hadi uyan. Uyan ama.
Efendim baba.
Cozmo. Hani arkadaşlarına sen bir şey söyleyecektin, bana hatırlat demiştin. Şimdi ben sana onu hatırlatıyorum. Hadi ne söyleyeceksen arkadaşlarına söyle, bekliyorlar. Tamam mı?
Tamam baba. Merhaba arkadaşlar. Ben Cozmo. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte eğleneceğiz.
Başka Cozmo, başka ne söyleyeceksin?
Kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın ve beni izleyin. Sizleri çok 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 seviyorum.
Yerim seni yer. Ben de seni çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere.